Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf din kültürü ahlak bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavı örnek sorularını çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Hepinize sınavlarınıza başarılar diliyorum. İlk soruyla başlıyoruz. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Allah'a eş koşan, Allah'a inandığını söylediği halde birçok tabiat olayının yaratılmasını ve idaresini Allah'ın dışında bir takım güçlere bağlayan veya bu güçleri kutsallaştırarak Allah'a ortak koşan ya da ibadetlerini Allah'tan başkasının rızasını gözeterek yap- yapan kişiye denir. A. Kafir, B. Mücrim, C. Münafık, D. Fasık, E. Müşrik. Bu müşrikti arkadaşlar. Şirk Allah'a ortak koşmaktı. Allah'tan başka varlıklara tapmaktı. Müşrik de Allah'a ortak koşan, Allah'tan başka varlıklara tapan kişiye deniyordu. Birinci sorumuz D şıkkı müşrik olacak. iki. Allah'ın dilediği hüküm ve mesajların peygamberlerine ulaştırmasına ne denir? A. Meal, B. Hadis, C. Vahiy, D. Tefsir, E. Kelam. Bu işte arkadaşlar vahiy de Allah'ın dilediği hüküm ve mesajlarını peygamberlerine ulaştırmasına vahiy deniyordu. Allah'ın emirleri, yasakları, insanlara öğütlerini içeriyordu bu. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. İslam'da inanılması zorunlu olan şeylere açıkça inanmayan kişiye ne denir? A. Münafık, C. A. Münafık, B. Mümin, C. İhsan, D. Kafir, E. Müşrik. İslam'da inanılması zorunlu olan şeylere açıkça inanmayan kişiye kafir deniyordu arkadaşlar. Yani D şıkkı olacak. İnanılması zorunlu olan şeylere iman edene de mümin deniyordu. Münafık da kalbiyle inanmadığı halde diliyle iman ettiğini söyleyen iki yüzlü kimselere deniyordu. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. İslam'a göre aşağıdakilerden hangisi bağlayıcı bilgi kaynağı değildir? A. Salim duyu. Salim duyularımız bağlayıcı bilgi kaynaklarındandır. B. İlham. İlham bağlayıcı bilgi kaynağı değildir. İlham sadece kişiyi bağlar, diğer insanları bağlamaz. Bu yüzden e, bilgi edinme yollarından ilham kabul edilmiyordu arkadaşlar. C şıkkı peygamberlerden gelen haberler, yani sadık haberler olarak kabul ediliyordu. D şıkkı mütevatir haber de bağlayıcı bilgi kaynağıdır. Mütevatir haber yalan üzerinde yalan söylemesi düşünülemeyecek kadar çok sayıda toplumun rivayet ettiği bir haberdi. E ise selim akıl, fıtratı bozulmamış selim akıl da bağlayıcı bilgi kaynağıdır. B şıkkındaki ilham ba bilgi, bağlayıcı bilgi kaynağı değildir. Beşinci soruyla devam ediyoruz.
Ayet ve hadislerde Allah'a nispet edilen Allah'a ait güzel isimlere ne denir? A. Ef'al-i mükellefin, B. Esbab-ı nüzül, C. Erhamer Rahimin, D. Eşrefi mahlukat, E. Esma-i Hüsna. Allah'a ait isimler Esma-i Hüsna olarak ifade edilir. Da Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimler Allah'ındır. Ona o isimlerle dua edin diye bir ayette vardır arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın zati sıfatlarındandır? Allah-u Teala'nın zati ve subuti sıfatları vardı. Zati, sıfa, zati sıfatlar sadece Allah'ta bulunan sıfatlardı. Bunlar vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bir nefsihiydi. Bir de subuti sıfatlar vardı. Allah dışındaki varlıklarda da sınırlı olarak bulunan sıfatlar. Bunlar ise hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin sıfatlarıydı. Şimdi burada zati sıfatlarını sormuş. Yani sadece Allah'a ait olan sıfat arkadaşlar burada A şıkkındaki bekadır. Sadece Allah'a aittir. Beka Allah'ın sonunun olmaması, sınırının olmamasıydı. Hayat, e, var olması, basar, görmesi, kudret, her şeye gücünün yetmesi, semi ise işitmesi. Bunlar diğer varlıklara da aittir ama diğer varlıkları sınırlıdır. Mesela diğer varlıkları da duyabilir ama Allah'ın semi olması her şeyi duymasıdır. Diğer varlıklar her şeyi duyamaz. Sadece Allah'ın bildirdiği kadarıyla, duydurduğu kadarıyla duyabilir. Örneğin insan her sesi duyamaz. Mesela karıncanın ayak sesini ya da e, dünyanın etrafında dönerken, kendi ekseni etrafında dönerken çıkardığı sesi duymaz. Çünkü bizim e, kulağımızın bir, e, belli bir desibel arasındaki sesleri, yukarısındaki ve aşağıdaki sesleri duymayız. Allah-u Teala bizi ona göre yaratmış. Ama Allah her şeyi semi sıfatıyla bilir. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi on birinci ayet. Bu ayet Allah'ın zati sıfatlarından hangisiyle ilgilidir? A. Kıdem, B. Beka, C. Vahdaniyet, D. Kıyam bi nefsihi, E. Muhalefetün lil havadis. Onun benzerinin denginin olmaması arkadaşlar muhalefetün lil havadis, yani yarattıklarına benzememesi ile ilgili. Kıdem Allah-u Teala'nın başlangıcının olmamasıydı. Beka ise sonunun olmaması. Vahdaniyet Allah'ın bir ve tek olmasıydı. Kıyam bi nefsihi yani kendisindendi. Zatı kendisindendi. Ama muhalefetün lil havadis yarattıklarına benzememesiydi arkadaşlar. Zaten ayette şöyle buyuruyor. Leyse kemitluhu şeyün. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Bu ise muhalefetün lil havadisti.
Sekizinci soru, aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarındandır? İmanın şartı altı tanedir arkadaşlar. Şimdi bakalım. A. Namaz kılmak değil. Namaz kılmak İslam'ın şartındandır. Oruç tutmak İslam'ın şartındandır. Allah'a iman etmek imanın şartından ilkiydi arkadaşlar. İmanın şartı Allah'a inanmak, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kader ve kazaya, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini iman etmekti. Zekat vermek ve hacca gitmek ise bunlar, bu dördü İslam'ın şartıydı arkadaşlar. İslam'ın beş şartından dört tanesi sayılmış burada. Allah'a inanmak da imanın şartıydı. Yukarıda verilen maddelerden hangileri doğrudur? İman esasları, İslam'ın iman esasları değişmez ve sabittir. Doğru. İslam iman esasları insanın fıtratına uygundur. Bu da doğru. İslam'ın inanç, İslam'ın iman esasları açık ve sadedir. Doğru. İslam'ın iman esasları kesin bilgi verir. Bu da doğru. Yani dört maddede doğru. Bu nedenle e, hepsi olan şık arayacağız. Bakalım A değil, B değil, C değil, D de ise hepsi. Bu ifadelerin hepsi doğrudur. bir, iki, üç, dört. Diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tafsili imanın kaç derecesi vardır? A iki, B üç, C bir, D dört, E altı. Tafsili imanın üç derecesi vardır arkadaşlar. Tafsili iman üç dereceye ayrılıyordu. Birinci derecede Allah'a, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamber olduğuna ve ahiret gününe kesin olarak inanmak. İkinci derecede Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret günü öldükten sonra dirilmeye, cennet, cehennemin hak olduğuna, bunlara inanmaktı. Üçüncü derecede ise Hazreti Muhammed'in Allah katından getirdiği ve bize kadar yalan üzerine birleşmesi aklen imkansız görülen büyük bir topluluk tarafından tevatür yoluyla bize ulaştırılan haberleri, hükümleri tasdik etmekti. Bu şekilde üç tane derecesi vardı. on birinci soru. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Dinin kaynağı ilahi vahiydir. Bu doğrudur. B. Allah insandan aklını kullanmasını emretmektedir. Bu da doğru. C. İnsan kalbiyle Allah'ın bildirdiklerine inanması da mümin olabilir. Yanlış. İmanda asıl olan kalb ile tasdikti. Yani kalpten inanmak gerekiyordu Allah'ın bildirdiklerine. Eğer kalben e, inanmazsa, diliyle inandığını söylese bile bu mümin olmazdı. Bu münafık olurdu arkadaşlar. İslam tevhid dinidir. Evet, İslam tevhid dinidir. Allah'ın tek ve bir olduğuna vurgu yapar. E. Bütün peygamberlere iletilen vahiyler tevhid temellidir. Bu da doğrudur. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelmiş bütün peygamberlere iletilen vahiy tevhid temellidir. Yani Allah-u Teala'nın zatında, sıfatlarında, fiillerinde bir ve tek olduğu, onun eşinin, benzerinin, denginin olmadığına vurgu yapılmaktadır arkadaşlar. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın subuti sıfatlarındandır? Biraz önce de arkadaşlar zati ve subuti sıfatlarını saymıştık. Şimdi subuti sıfatlarını e, söyleyeceğiz. Zati sadece Allah'a ait olandı. Subuti e, Diğer varlıklara da ait olan ama sınırlı olan bir e, sıfatlardı. Şimdi bunu arayacağız. Vücut, kıyam bi nefsihi, ilim, vahdaniyet ve kıdem şıklarından ilim subuti sıfatlarındandır. İlim diğer varlıkların da vardır, insanların da vardır ama sınırlıdır. Ama Allah'ın iradesi sınırsızdır. Vücut, kıyam bi nefsihi, vahdaniyet ve kıdem ise Allah-u Teala'nın zati sıfatlarındandır. Cevabımız burada subuti sıfatı olan ilimdir arkadaşlar. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Dünya ve ahirette ceza veya mükafat konusu olan iradeye dayanan her türlü iş ve davranış demektir. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Amel, B. Günah, C. Sevap, D. Takva, E. İhlas. Burada tanımı yapılan kavram ameldir arkadaşlar. Amel, dünya ve ahirette ceza veya mükafata konu olan iradeye dayanan her türlü iş ve davranışlar bizim amelimizdir. on dört. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? İman kişinin davranışlarına yön verir ve onu etkiler. Bu doğrudur arkadaşlar. B. İman insanın canlılara karşı vazifelerine anlam katmaz ifadesi yanlıştır. İmanın şartları diye bilinen esaslar beş tanedir. Yanlıştır arkadaşlar. İmanın şartı altı tane olacak. İman bütün ibadet ve eylemlerin destekçisi değildir. Yanlış. İman edilmeden de mümin olunabilir ifadesi de yanlıştır arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Allah-u Teala'nın zati sıfatlarından olan kıdemin anlamıdır? A. Allah her şeyi bilendir. Değil. Allah hiçbir şeye benzemez de değil. Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. Evet arkadaşlar, kıdem Allah-u Teala'nın varlığının başlangıcı olmamasıydı. Allah'ın varlığının sonu yoktur. Bekaydı. Allah'ın her şeyi işleme gören olması, semi ve basar olmasıydı. Her şeyi bilmesi ilim. Hiçbir şeye benzememesi muhalefetün lil havadisti. on altıncı soru. İslam'da inanılması zorunlu olan şeylerin tamamına, hiçbirini dışarıda bırakmadan ve hiçbir kuşku duymadan inanan kişiye ne denir? A. Münafık, B. Kafir, C. Müşrik, D. Mümin, E. İhsan. Bu arkadaşlar mümin de inanılması zorunlu olan tüm şeylerin hepsine inanmak, onların hiçbir şeyi dışarıda bırakmadan, kuşku duymadan inanan kişiye mümin deniyordu arkadaşlar. on yedi. Kelime olarak kanun, hüküm, ceza, ödüllendirme, saygı, itaat, teslimiyet, ibadet, egemenlik, adet ve yol gibi anlamlara gelir. Yukarıdaki tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Din, B. Taassup, C. Mezhep, D. İman, E. Fıtrat. Yukarıda tanımı verilen kavram arkadaşlar dindir. Dinin sözlükte kanun, hüküm, ceza, ödüllendirme, saygı, itaat, teslimiyet gibi anlamları vardır. Bu nedenle yukarıda verilen kavramımız din kavramıdır arkadaşlar.
on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Kalbiyle inanmadığı halde diliyle Müslüman olduğunu açıklayan fakat gerçekte inkarcılardan olduğunu gizleyen veya İslam toplumunda müminlere sağlanan bir takım sosyal, siyasi ve hukuki ayrıcalıklardan faydalanabilmek amacıyla inanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen, davranan veya yaşayan ya da insanların arasını bozan, bölücülük yapan, toplumu karıştıran, fesatçı, nifak çıkaran ikiyüzlü kimseye denir. Bu tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Kafir değil. B. Müşrik değil. C. Münafık arkadaşlar. Yukarıda tanımı verilen kavramımız münafık, fasık veya münkir de değil. on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. İslam dinini kabul eden kimseye nokta nokta denir. A. Mübarek, C. Muhaddis, C. Muhacir, D. Mücahit, E. Müslüman. İslam dinini kabul eden kimseye Müslüman deniyor arkadaşlar. Burası Müslüman olacak. yirminci soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Hakkında bilgi verilen iman şekline ne ad verilir? Delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana denir. Böyle bir imana ulaşan kimse evreni ve yaratılışı inceler. Dinin hükümleri hakkında bilgi sahibi olur. Böylece Allah ve diğer varlıklarla ilişkisi sağlam temeller üzerinde şekillenir. Bu şekildeki bir imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet, kalpten bağlılık ve tam bir teslimiyet söz konusudur. Hakkında bilgi verilen iman şekline ne ad verilir? A. Tahkiki, A. Tahkiki iman, B. Tasdiki iman, C. Tahmini iman, D. Taklidi iman, E. Tahkimi iman. Bu işte arkadaşlar tahkiki imandır. Hakiki iman demek. Araştırmaya, delillere dayalı bir imandır. İslam'da aslında bu şekilde iman etmeyi daha çok tasvip ediyor. Her şeyi araştırarak, bilerek, evrenin, kainatın yaratılışını, dini hükümleri araştırarak, bilgi sahibi olarak bu şekilde iman eden kişinin imanı güçlü olur. Ama bir de taklidi iman var. Araştırmadan, incelemeden, atasından, anasından, babasından, çevresinden gördüğü şekliyle iman eden kişilerin yapmış olduğu imana taklidi iman deniyor. Bunu her an herhangi bir zorluk veya sıkıntı karşısında gide, gitme ihtimali vardır bu şekildeki imanın. Ama tahkiki iman kolay kolay gitmez arkadaşlar. Şimdi yirmi birinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bağnazlık, aşırı taraftarlık, tutuculuk, körü körüne bağlılık, fanatizm veya herhangi bir fikri, siyasi ve sosyal olayın çözümü ve açıklanması ile ilgili bir düşünceyi tek doğru kabul edip karşı görüşte olan insanların düşüncelerine değer vermeme, anlayıp dinlemeden inkar etme, kendi görüşlerini başkalarına kabul ettirmek için baskı yapma demektir.
Cahillikten, düşünce, düşüncesizlikten kaynaklanır. İslam dininin reddettiği bir şeydir. Her türlüsü Peyg- Hazreti Peygamber tarafından yerilmiştir. Yukarıda tanımı verilen kavram hangisidir diye sormuş. A. Tabu, B. Tefrika, C. Taassup, D. Takiye, E ise tecessüs. Burada yukarıda kavramı ver, yukarıda anlatılan kavram taassuptur arkadaşlar. Taassup bağnazlık demek, bir şey aşırıya bağlanmak, körü körüne bağlı, bağlılık. Yani düşünmeden sadece kendi düşüncesini ya da kendi görüşünü doğru kabul etmek. Diğer insanların düşüncelerine değer vermeme, onları anlamadan, dinlemeden karar verme, inkar etme. Sadece kendi ve kendi e, düşüncesindeki, ideolojisindeki insanların düşüncesini doğru kabul etmek. Bu ise taassuptur, bağnazlıktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yüce Allah'ın tüm varlıkları kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratması, haniflik, tevhid ve İslam inancıdır. İnsanın yaratılışında bulunan ve hayatı anlamlandırma çabalarına yön veren, çalışmakla elde edilemeyen ve inanmayı da içeren insanın doğuştan getirdiği yetenektir. Yukarıda verilen tanım A. Fıtrat, B. Fırsat, C. Feraset, D. Fütüvvet, E. Furkan. Yukarıda verilen kavram arkadaşlar fıtrattır. Doğuştan gelen bir yetenektir. Allah-u Teala'nın e, tüm varlıkları kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratması, yani bu fıtratıdır. yirmi üç. Allah her şeyin yaratıcısıdır tanımının karşılığı aşağıdaki kavramlardan hangisidir? A. Semi, semi değil, semi duymasıydı. Basar, görmesi, vücut, var olması, kudret, her şey gücünün yetmesi, tekvin ise yaratmasıydı arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E şıkkı olacak. yirmi dördüncü soru. Araştırmadan ve delile dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana denir. İslam alimlere göre bu iman geçerlidir. Ancak bu imanın akli ve dini delillerle kuvvetlendirilmesi gerekir. Bu iman delillere dayanmadığı için zayıftır. Böyle bir imana sahip olan kişi küçük bir engel veya itirazla karşılaştığında şüpheye düşerek imanı sarsılabilir. Ayrıca bu iman şekli yeterince bilgiye dayanmadığı için insanı taassuba ve bağnazlığa sürükler. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Tahkiki iman değil. B. Tasdiki iman değil. C. Tahmini iman da değil. D. Taklidi iman. Burada yukarıda tanım yapılan iman taklidi imandır. E şıkkı tahkimi iman da değildir arkadaşlar. Yani herhangi bir araştırma ve delile dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle, aileden, etraftan duymayla, öğrenmeyle oluşan imandır. Bu iman yani sağlam delillere dayanmadığı için zayıftır arkadaşlar.
Bu kişi, bu imana sahip olan kişiler küçük bir engel veya bir itirazla karşılaştığında, başına bir bela musibette geldiğinde imanlarında şüpheye düşerek imanı sarsılabilir. Ayrıca bu tarz imana sahip olan kişiler yeterince bilgiye dayanmadığı için taassuba ve bağnazlığa da sürüklenebilir. Taassuba, bağnazlığa düşebilir arkadaşlar. İslam'da e, bu iman geçerli olmakla beraber tahkiki iman emrediliyor. Onun geçerliliği daha yüksek arkadaşlar. yirmi beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yalan üzerinde birleşmeleri aklen mümkün olmayan toplulukların aktar, aktara geldiği haberlere nokta nokta haber denir. Yukarıda tanımda noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Hasen haber değil. B. Mütevatir haber. Bu arkadaşlar mütevatir haberdir. Yalan üzerine birleşme, birleşmeleri aklen mümkün olmayan toplulukların aktardığı haberlere mütevatir haber denir. Ee, sağlam bilgi edinme yollarından birisi de mütevatir haberdir arkadaşlar. Şüpheli haber değil, zayıf haber değil, yalan haber de değil. Bu arkadaşlar mütevatir haber olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.